Merhaba arkadaşlar. Berken'le bugün temizlik günü. Halıları topladık. Süpürgeyi, viledayı çıkardık. Şimdi süpürüp sileceğiz değil mi anneciğim? He, viledamızın ilaçlarını da koyduk içine, deterjanlarını. Berken onları karıştırıyor şu an. Evet. Süpürgemiz de burada. Önce biraz süpürelim güzel oğlum, sonra silelim. Olur mu? Ha? Hadi gel. Aç önce süpürgeyi. Aç bir tane. Aferin sana. Heh. Zaten süpürgemiz çok sessiz çalışan bir süpürge arkadaşlar. Bakın. Maksimumda olmasına rağmen sesi çok az geliyor. Minimuma getirince baya baya azalıyor. Ama tabii Berken maksimumda çalıştırmayı seviyor. Hadi. Hadi oğlum biraz süpür. Süpür bakalım biraz. Evet anneciğim. Aferin benim güzel oğluma. Bu kadar mı? Çok çabuk bitti sanki süpürme işlemi. Ha? Çok az bir yeri yaptın sanki oğlum. O kadarcık yeri mi? Neyse, o zaman şimdi de Vileda yapalım. Viledamız nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Buradan yıkadık ya Vileda'yı suda. Şimdi şurada bakın, arkasında bir pedal var ve bu pedala basıyoruz. Dur anneciğim. Şöyle. <laughs> Viledamız dönüyor, kuruyor. Ve bu kadar. Al bakalım. Şuradan kenardan başla, gel. Gel şuradan başla. Tekrar mı süpüreceksin? Süpür o zaman. Heh, aferin sana. Bu kadar mı? Çok hızlı bitiyor sanki süpürme işlemi. Şimdi silelim, hadi gel. Al viladanı al. Al bakalım. Aferin benim güzel oğlum. Ama yıkamıştık zaten. Tekrar. Tamam. Tekrar yıkayıp kurutalım. Yıkadık. Bakın buraya koyuyoruz. Ve gel. Gel. Ve döndüreceğiz. Gel oğlum hadi, nereye kaçtın? Berken. Berken ne getirdin oğlum? Onlar bulaşık makinesinin tableti. Onların Vileda'yla hiçbir ilgisi yok. Tamam hadi gel kurut. Kurut, şu düğmesine bas da arkadaşlar görsün nasıl kurutuyorsun. Evet. Ya. Gördünüz mü? Berken pedalına basıyor ve Vileda dönüyor. Aferin. Bakın Vileda'yı kaldıralım. Bas. Bas tekrar oğlum. Ya. Nasıl dönüyor arkadaşlar, gördünüz mü?
Heh. Nasıl da dönüyor. Evet oğlum, hadi bas sen de. Bak, tamam. Hadi gel. Onu bırakalım. Viledamızı yapalım bak. Bak. Al bakalım. Al. Onu ver. Ver onu anneye. Neden? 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 Hı? Ama onlar bulaşık makinesi için. Ama burada bir işe yaramaz onlar. Onlar Vileda'nın suyuna girmiyor. Bak bana. Onları bulaşık makinesini çalıştırdığımızda içine koyuyoruz ve çalıştırıyoruz. Bulaşıklarımızı temizliyor. Evet. Evet, makine de mutfakta, evet. Hadi gel. Gel tekrar. Tekrar gel. Böyle vileda yapalım. Gel göster arkadaşlara. Göster bakalım nasıl vileda yapılıyor. Göster. Şunu böyle göster bakalım şimdi. Evet oğlum ama sen vileda yapmak istemiyor musun? İstemiyor musun? Onları ben alabilir miyim? Neden ama? Viledamız kirlenmiş. Gel tekrar yıkayalım. Gel. Gel. Gel tekrar yıkayalım viledamızı. Hı. Gel bakalım. Ha, kurutacağız direkt. Önce bir yıkasaydın. Böyle suda yıkıyoruz arkadaşlar. Sonra Berken kurutacak. Hadi bakalım. Ben basayım mı? Çünkü senin gücün yetmiyor. Sen mi basmak istiyorsun? <laughs> Tamam. Şimdi viledamız hazır, tutabilirsin. Neden? Neden yapmak istemiyorsun ama? Peki o zaman madem sen yapmak istemiyorsun kapatalım o zaman videomuzu. Tamam mı? Hadi arkadaşlarımıza hoşça kalın arkadaşlar diyelim. Hoşça kalın. Pek verimli bir temizlik olmadı ama olsun. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay yapar oğlum, hadi tekrar. Bay bay. Bay bay.